Bak ben kahkaha atan surat yapıştırdım. <laughs> Ben de gülen surat yapıştırdım Gül. <laughs> Bunu da yapıştıracağım.
Kızlar merhaba. Ne yapıyorsunuz bakalım burada?
Farklı surat ifadelerinin bulunduğu stickerlar yapıştırıyoruz Ayşe.
Ne güzel. Peki sizin karnınız acıkmadı mı? Hadi mutfağa gidelim.
Acıktık. Hop. <laughs>
Kızlar, size ev yapımı hamburger yapmamı ister misiniz?
Evet, çok isterim.
Ben de, ben de. Bu hamur kalıplarını kullanarak hemen yapalım öyleyse. Önce et. Et yuvarlak olmalı. Hemen pişirelim.
Domates.
Domates de yuvarlak olmalı.
Ayşe, marul yapmak için bu kalıbı kullanabiliriz. Dalgalı dalgalı yaprakları.
Bu doğru. Et pişti.
Ekmek yapmadık.
Evet, hamurunu açıyorum. Bu kalıbı kullanalım. Ekmekler de hazır.
Son olarak peynir kaldı.
Evet, sarı hamurdan yapacağız. Hamburger peynirimiz kare şeklinde olacak.
Üzerine delikler koyalım.
Bütün malzemeler hazır.
En alta bir ekmek. Et, peynir, domates ve marul. Ev yapımı hamburgerimiz hazır. Böylesi daha sağlıklı. Görüşürüz arkadaşlar.